Arkadaşlar merhaba. Bu videoda SASA Polyester'in en son yayınlamış olduğu faaliyet raporunu özet bir şekilde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu tarz faaliyet raporları özetlerinin sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız bunu videonun yorumlar kısmında lütfen belirtin. Hangi şirketin faaliyet raporunu istiyorsanız da onu da lütfen videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizlerle bunu paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. SASA Polyester sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi bir otuz bir on iki iki bin yirmi bir dönemine ait faaliyet raporu. Rapor arkadaşlar elli üç sayfa. Bundan dolayı özet bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle iki bin yirmi bir yılı faaliyet raporu Yönetim Kurulu Başkanı'nın mesajını, mesajından daha doğrusu bazı notları size aktaracağım. Tüm dünyanın zorlu bir süreçten geçtiği bir dönemde yatırım hamlelerini sürdüren SASA her şart altında cesaretle yol alırken polyester şirketi olmanın yanı sıra dev bir petrokimya şirketi olma yolundaki hedeflerine her yıl bir adım daha yaklaşıyor. Adana merkez sahamızdaki binaların çatılarına güneş elektrik santralleri kurmak üzere yola çıktık. iki bin yirmi iki yılında ilk üretimimizi yapacağız diye belirtmiş arkadaşlar. SASA iki bin yirmi yılında yedi yüz yirmi iki bin ton olan satış miktarını iki bin yirmi bir yılında yüzde iki yüz otuz artırarak bir nokta yedi milyon tona çıkarmış. Cirosunu ise bir yıl önceki yıla göre yüzde iki yüz doksan artırarak beş milyar T L'den on dört nokta altı milyar T L'ye çıkarmıştır. bir nokta iki milyar T L olan iki bin yirmi yılı FAVÖK rakamını ise yüzde iki yüz otuz üç artırmayı başararak iki bin yirmi bir yılında iki nokta yetmiş dokuz milyar T L FAVÖK elde etmiştir. Arkadaşlar rakamlardaki artışı görüyor musunuz? Şurada satış miktarında artış yüzde iki yüz otuz. Ciro'da artış yüzde iki yüz doksan. FAVÖK'te artış yüzde iki yüz otuz üç. Yani SASA gerçekten çok ciddi anlamda büyüyor arkadaşlar. Kapasitesini yılda bir nokta dört milyon ton seviyesine ulaştıran, beş bine yakın istihdam sağlayan, dünya genelinde üretilen polyesterin yüzde ikisini tek başına üreten SASA, yakın bir gelecekte ulaşmayı hedeflediği dev petrokimya tesisi olma hedefine güçlü ve emin adımlarla ilerlemektedir. İstanbul Sanayi Odası'nın iki bin yirmi yılı Türkiye'nin beş yüz büyük firması araştırmasında otuz sekizinci sırada bulunan şirketimizin amacı birkaç yıl içerisinde ilk onda yer almaktır arkadaşlar. Yani şurası esasında çok önemli arkadaşlar. Dünya genelinde üretilen polyesterin yüzde ikisini tek başına üreten. Yani bu çok ciddi bir rakam. Yani dünya genelini düşündüğünüz zaman Gerçekten çok ciddi bir rakam. Sasa'nın uzun vadede geleceği çok iyi arkadaşlar. Şu anda da çok iyi ama uzun vadede geleceği çok iyi. Sadece yerli, sadece milli sloganı ile yatırımlarına devam eden Erdemoğlu Holding, Sasa'da mevcut ürünlerin ana ham maddesi olan P T A'yı üretecek bir buçuk milyon ton yıllık kapasiteli tesisi iki bin yirmi üç yılında devreye alacak olup bu tesisten ilave üç yüz yetmiş milyon dolar civarında FAVÖK sağlaması beklenmektedir. Arkadaşlar ilave bakın üç yüz yetmiş milyon dolar, yani doları on beş baz alayım. üç yüz yetmiş milyon kaç lira yapıyor? beş buçuk milyar. Yani beş buçuk milyar T L ilave FAVÖK sağlaması bekleniyor arkadaşlar. Şu aşamada FAVÖK neydi? iki nokta yetmiş dokuz milyar FAVÖK açıklamıştı. iki bin yirmide bir nokta iki milyardı. iki bin yirmi birde iki nokta yetmiş dokuz milyardı. Şurada iki bin yirmi üç yılında devreye girdikten sonra ilave beş buçuk milyar daha FAVÖK gelecek arkadaşlar. Yani SASA korkunç şekilde büyüyecek önümüzdeki süreçte. BIST otuz endeksinde yer alan Sasa'nın hisse değeri Erdemoğlu Holding bünyesine dahil olduğu günden iki bin yirmi bir yılı sonuna kadarki yedi yılda dolar bazında yirmi beş kat artış göstermiştir. Büyüyen şirketimiz her yıl artan karını yeni yatırımlara harcamaya, bize inanan ve bu yolculuğumuzda bizimle yürüyen ortaklarımızla da paylaşmaya devam etmiştir. iki bin yirmi iki yılının tüm paydaşlarımıza sağlık ve mutluluk getirmesini diler. Bizden desteğini esirgemeyen herkese yönetim kurulumuz adına teşekkürlerimi sunarım. Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu'nun açıklamaları arkadaşlar. Güzel, e, güzel haberler arkadaşlar. Gerçekten çok güzel haberler. Şu anda ödenmiş sermaye bir milyar yüz yirmi milyon T L. Kayıtlı sermaye tavanı üç milyar T L arkadaşlar. Şöyle ortaklık yapısına baktığımızda Erdemoğlu Holding yüzde altmış iki nokta sekiz, Merinos Halı yüzde on dört nokta yetmiş üç, Dinar Su İmalat yüzde yedi nokta seksen bir ve diğer kısımda yüzde on dört nokta altmış altı arkadaşlar. Şirket faaliyetleri hakkında bilgiler kısmında SASA faaliyet gösterdiği polyester, elyaf, filament ve polimer sektörlerinde yaklaşık bir milyon üç yüz altmış beş bin yıllık bu ton arkadaşlar. bir milyon üç yüz altmış beş bin ton kurulu polimerizasyon kapasitesiyle Türkiye'nin bu alandaki üretim kapasitesinin önemli bir kısmını teşkil etmektedir. Burada arkadaşlar şirketin ana ürün grupları, bunların kullandığı sektörler var. Ya rapor elli üç sayfa, biraz hızlı geçeceğim arkadaşlar bunları.
Hisse senedi fiyatlarındaki değişiklik ile ilgili şirketimizin otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle hisse senedi fiyatı elli iki seksen beş T L olup iki bin yirmi yıl sonu fiyatına yirmi T L'ye göre yaklaşık yüzde yüz altmış iki oranında artış göstermiş. Yani iki bin yirmi yılı yıl sonunda yirmi T L, otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle de elli iki nokta seksen beş T L arkadaşlar. yüzde yüz altmış ikilik bir artış olmuş. Ciddi bir artış arkadaşlar. Yani şirket büyüdükçe bunları hisse fiyatına da yansıdığını görüyoruz arkadaşlar. <clears throat> Burada arkadaşlar sektör analizi ile ilgili Dünya Bankası'nın verilerine göre iki bin yirmi birde gerçekleşen yüzde beş buçuk seviyesindeki küresel büyümenin iki bin yirmi ikide yüzde dört nokta üç ve iki bin yirmi üçte ise yüzde üç nokta bir olarak gerçekleşmesi tahmin edilmektedir. Tekstil sektöründe artan ihracat siparişleri sayesinde iki bin yirmi bir yılı boyunca kapasite kullanım oranları yüksek gerçekleşmiş olup örme ve dokuma sektörlerinde yeni yatırım planları, kapasite artış çalışmaları devam etmektedir. İ T K İ B verilerine göre Türkiye'nin hazır giyim ve tekstil sektöründe Avrupa'daki pazar payı yüzde on iki nokta altı iken Çin'in yüzde otuz yedi nokta sekizdir. Yapılacak yeni yatırımlar ve tedarik zincirlerinin yön değiştirdiği yeni dönemde ülkemizi ve şirketimizi yakın pazarda daha büyük fırsatlar beklemektedir. iki bin yirmi yılının son çeyreğinde Sasa'nın yıllık üç yüz elli bin ton kapasiteli P O Y ve D T Y yatırımı devreye girmiştir. iki bin yirmi bir yılında tekstil sektöründe toparlanmalar gözlenmiş olup TÜİK verilerine göre P O Y ve D T Y ithalatında da yüzde on sekiz gerileme gerçekleşmiş. Tekstil, ambalaj ve film sektörleri için üretim yapan P E T Cips tesisimizde gerçekleşen yıllık üç yüz otuz bin tonluk kapasite artışı ile de Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılı cips ithalatı yüzde on beş oranında düşmüş arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir gelişme. SASA Türkiye'de ana ham madde tedarikçisi olmanın yanı sıra iki bin yirmi bir yılında elliden fazla ülkeye ihracat gerçekleştirmiş olup özellikle Avrupa'da ve Amerika'da önemli firmaların en büyük tedarikçisi haline gelmiştir. İhracatta sağlanan artışlar yeni müşteri talepleri ve artan iç pazar doğrultusunda iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında tamamlanacak yeni yatırım kararları kamuoyu aydınlatma platformunda açıklanmıştır. Burada arkadaşlar üretim miktarları verilmiş. Mesela iki bin yirmi iki bin yirmi bir kıyaslanmış. Polyester elyafta artış yüzde yirmi. En fazla artış poyda var arkadaşlar. Polyester cipste artış yüzde seksen dokuz, poyda artış yüzde yüz yirmi dokuz, D M T'de artış yüzde on dokuz arkadaşlar. Polyester iplikte artış da yüzde yetmiş altıymış.
Raporun bu kısmı önemli arkadaşlar. Yatırım ve Ar-Ge faaliyetleri. Şirket tarafından yatırım bedeli tahmini yüz elli milyon dolar. Yıllık üç yüz otuz bin ton kapasiteli tekstil cipsi, şişe cipsi, pet cipsi üretim tesisi yatırım kararı alınmış olup bu yatırımın iki bin yirmi üç yılı ikinci yarısında devreye alınması planlanmaktadır. Bu yatırımın ciroya yıllık katkısı bugünkü rakamlarla yaklaşık üç yüz otuz üç yüz elli milyon dolar arası olması bekleniyor arkadaşlar. Yani şurada üç yüz elli milyon dolar olsa üç yüz elli milyon çarpı on beş desek beş milyar iki yüz elli milyon T L ciroya katkısı olması bekleniyor. iki bin yirmi üçün ikinci yarısında devreye alınması planlanıyor arkadaşlar. Şirket tarafından yatırım bedeli tahmini üç yüz otuz milyon dolar olan yıllık üç yüz altmış yedi bin beş yüz ton kapasiteli elyaf üretim tesisi yatırım kararı alınmış olup yatırımın iki bin yirmi üç yılı dördüncü çeyrekte devreye alınması planlanıyor. Yatırımın ciroya yıllık katkısı bugünkü rakamlarla yaklaşık beş yüz elli milyon dolar olması bekleniyor. Bakın arkadaşlar, bunun haricinde bir de iki bin yirmi üçte bu var. Yani arkadaşlar buradakinin iki bin yirmi üçte yukarıdaki habere ilave bir de bu var. Yani iki bin yirmi üç ikinci çeyrekten itibaren Sasa'nın bilançolarını açıkçası ben de merak ediyorum arkadaşlar. beş yüz elli, beş yüz elli milyon dolar on beşte çarptığımızda sekiz milyar iki yüz elli milyon buradan, beş milyar buradan, yani on üç buçuk milyar T L ciroya katkı sağlanacak arkadaşlar. Öyle beklenti öyle. Şirket tarafından yatırım bedeli tahmini dört yüz milyon dolar olan yıllık üç yüz elli bin ton kapasiteli P O Y üretim tesisi yatırım kararı alınmış olup yatırımın iki bin yirmi dört yılında ikinci yarısında devreye alınması planlanıyor. Yatırımın ciroya yıllık katkısı bugünkü rakamlarla yaklaşık beş yüz yirmi beş milyon dolar olması bekleniyor. Bak bu da ilave arkadaşlar. iki bin yirmi dört ikinci yarısında da ilave bu gelecek. Yani Sasa'nın cirosunun ne kadar artacağını, şirketin ne kadar daha büyüyeceğini tahmin edebiliyor musunuz arkadaşlar? Rakamlar korkunç. Sasa zaten bu yüzden bugüne kadar hep böyle primli işlem gördü. Çünkü yatırımcı önceden fiyatlıyor arkadaşlar. Yani diyor ki bu şirket gelecekte büyüyor, daha da büyüyecek. Güveniyor da patrona. Bundan dolayı olumlu şekilde hisseye yansıyor arkadaşlar. Daha bitmiyor arkadaşlar yatırımlar. Şirket tarafından yatırım bedeli tahmini yüz elli milyon dolar olan yıllık üç yüz elli bin ton tekstil cipsi, şişe cipsi, pet cipsi üretim tesisi yatırım kararı alınmış olup yatırımın iki bin yirmi dört yılı ikinci yarısında devreye alınması planlanmakta. Yatırımın ciroya yıllık katkısı bugünkü rakamlara yaklaşık beş yüz milyon dolar olması bekleniyor. Arkadaşlar görüyor musunuz şurayı?
Kaç tane yatırım hamlesi var? Yani bitmiyor arkadaşlar. Bakın iki bin yirmi üçte iki tesis, iki bin yirmi dörtte bu tesisler iki tane tesis. Daha var mı? Okuyalım bakalım arkadaşlar. Şirket tarafından gelecek kuşaklara yeşil ve temiz bir dünya bırakma sorumluluğu ve sürdürülebilirlik ilkeleri kapsamında şirketin Adana merkez sahasındaki binaların çatılarına yıllık, burası yirmi sekiz bin mi yirmi sekiz mi tam anlamadım arkadaşlar. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Megawatt saat enerji üretimi sağlayacak güneş elektrik santralleri kurulmasına karar verilmiştir. Yatırımın iki bin yirmi iki yılında devreye alınması planlanmaktadır. Adana ili Yumurtalık bölgesinde yapılması planlanan petrokimya yatırımına destek olarak mevcut üretim tesislerinin bulunduğu Adana yerleşkesinde yatırım bedeli yaklaşık dokuz yüz otuz beş milyon dolar olan ve yıllık bir buçuk milyon ton kapasiteli P T A üretim tesisi yatırımına başlanmış olup yatırım çalışmaları devam etmektedir. Yani yatırımlar ciddi anlamda var. Şu anda da kanalda sizlerle haberini paylaşıyorum. Ee, çok büyük bir arazi almak için ihaleye de SASA giriyor. Bununla ilgili haberleri de iki gündür sizle paylaşıyorum. Bu haberleri de kanaldan, kap haberlerini kanaldan izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yani raporu, videoyu çok fazla uzatmayacağım. Rapor elli üç sayfa. Şu aşamada yirmi dokuzuncu sayfaya geldik arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı geçiyorum. Yani yatırım hamleleri çok iyi arkadaşlar. Burada zaten ürün satışlarını görüyorsunuz. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir ürün satış rakamlarını görüyor musunuz arkadaşlar? Artışları. Yani tutar beş milyardan on dört nokta altı milyara çıkmış. Şurada ton olarak miktar yedi yüz on dokuz binden bir milyon iki yüz otuz iki bin tona çıkmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video daha fazla uzamasın. SASA Polyester ile ilgili faaliyet raporunu özel şekilde sizlere aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Bu videoda şahsi anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiridir. Sizlerle beğeniyorum diye paylaştığım firmalar gerçekten çok iyi büyüyen firmalar. Bu kanalın önemini umarım uzun vadede daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Hangi şirketin faaliyet raporunu kanalda paylaşmamı istiyorsanız bunu lütfen videonun yorumlar kısmında belirtin. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.